Yunanistan'dan seslenmiyorum. Harbi açık havadayım. Konstantinos Argyros'un konseri var. Kamerayı çevireyim. Sıra o biçim. Biz de bu konsere sponsor olduk. Çünkü bizim kardeş bir okulumuzun da bundan bir faydası olacaktı. Burası konser alanı. Sıra müthiş. Konstantinos Argyros konserinin durumu böyle arkadaşlar. Ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum yani. Evet arkadaşlar. Burası Harbiye Açık Hava. Yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi nasıl gireceğimi de bilmiyorum ama önemli değil. İnanılmaz. Evet. Harbiye Açık Hava, Konstantinos Argyros konseri girişi bu. Bu kadar fazla fanı olduğunu bilmiyordum. İnanılmaz. Şuradan hatıra da dağıtıyorlar. Evet. Evet, kesiyorum. İçeri girmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar.